Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Damlama seriyoruz. Böyle koltuğumuz da var burada. Efil efil gidiyoruz. Şöyle hortumlarımızı şuraya koyalım.
Oo, güzelse.
Hop! E bir, Umut! Umut! Bir tane sola kay.
Allah doğru lan.
Hayır hayır, yanlış.
Niye?
Bir tane sola kayması gerek.
Bir fazla yakmış ya.
Fazla gittim fazla.
Ekleme gibi de. Ekleme gibi.
Eklemelerimizi böyle buraya asıyoruz.
Bas şunu. Şuna bas. Bad mor. Bad mor bad mor.
Şimdi ekleme takmaya göstereceğiz. Böyle iki kopan hortumu. Hava bugün çok sıcak. Güneşin altında resmen kavrulduk. Sabahtan beri yüz dakika yere damlama döşedik. Şimdi bu yetmiş dakika kaldı. Orayı da <laughs> ikinciye kadar bitiririz inşallah. Şöyle traktöre bineyim bari. Evet arkadaşlar, damlamamızı döşüyoruz. Şöyle. Traktörümüz çok iyi arkadaşlar. Buraya çok rahat bir şekilde sığıyor. Tekerlekleri de ince. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, kamerayı burada kapatıyorum. Her işi çekmeye çalışacağım bu videoda. Evet arkadaşlar, traktör başa geldi. Hortumları kısa kes, kestik dörder metreden. Şu şekil koyuyoruz kenara, sonra ağızlarını kapatıyoruz. Traktör de yeni sıraya girdi. Şöyle şunları birleştireyim. Bu şekilde damlamaları seriyoruz arkadaşlar şöyle. Sabahtan beri de yarısına geldik neredeyse. Aşağı yukarı şu direkt yarıya getirtiyor. Bir, bir dakika. Evet arkadaşlar, damlama seriyoruz. Şöyle şu topun kapağı düştü. Üstünden atlayıp duruyor. Yavaş yavaş arkadan izleye izleye gidiyoruz. Bunlar bu sene garajda kaldığı için buralara hep zayıflamış. O yüzden parçalanıyor diyeyim. Karton yumuşamış biraz. Şöyle fabrika çok güzel sıkıştırmış yani. Ne kadar çekiştirsek de o ayar bir türlü olmuyor. Şöyle peşinden kovalıyoruz. Başta da diğerleri var. Onlar da orada şey yapıyor. Buraya da şeye getirdik. Hmm. Ne denir, filtreyi. O araya da boruları koymak için.
Şöyle ufak müdahaleler olmasa akıp durur. Hafif bir gaz verdiler. Bizim bu mısırlar geçen seneye göre biraz zayıf. Bu sene diğer parçaları bilmiyorum ama diğer insanların parçalarını. Bizimkiler bu sene biraz zayıf. Geçen sene ilaçlama yaparken aşağı yukarı bu boydalardı. Damlama yaparken de traktörün ön tekeri kadar vardı. Bu sene boy yok. Çıkışta işte fena değil. Çıkışı yüzde kırk yedi olarak hesapladık bu sene. Geçen sene de aşağı yukarı öyle bir şeydi. kırk sekiz miydi? kırk dokuz muydu? Neydi, öyle bir şeydi. Öyle hatırlıyorum. Şu top bitti. Hop!
Hızlı tut. Tut. Bir işe yarar.
Şöyle bineyim motora. Şöyle yapıyoruz ki gözüksün. Şöyle dediğim gibi geçen sene mısırın boyu aşağı yukarı tekerin boyundaydı. Bu sene yarısından biraz daha uzun. Şu taraf yani hepsi içinde değil de. Şöyle.
Şu şekil damlamayı döşüyoruz arkadaşlar. Birazdan açarım kamerayı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Birinci gün damlamalarımızın tamamını serdik. Akşam saat altı buçuk gibi bitirmiştik. Şimdi ikinci güne başlayacağız. Bu ikinci gün. Şu videoyla birinci günü bitireceğim. Bugünün part ikisi gelecek. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler.